Merhabalar canlarım, hoş geldiniz evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım alalım niyetlerimizi. Kolektifin geneline, bütününe yüksek hayrına olsun diyelim. Açalım bakalım fincanımızı. Hadi inşallah hayırlı güzel şeyler çıkmış olsun. Bayağı bir sıkıntıyı düşürdük. Evet şimdi. Yalnız yine de hanenin içi biraz karışık. Şimdi bak bugünlerde bazı insanlarla yüzleşmeler yaşayabilirsin. Dikkatli ol. Hayatına yeni girecek insanlar olabilir. Bunlara da dikkat et. Yani bu ara demek ki ekstra dikkatli olman lazım. Şimdi bak birisi bana yazmış ki çok şiddetli başım ağrıyor bu aralar. İşte o dolunaydan dolayı arkadaşlar. Eğer migreniniz falan yoksa dolunaydan dolayı başınız ağrıyabilir. Evet hemen burada büyük bir balina gibi bakar mısın? <clears throat> Çok büyük bir balık. Zaten böyle sadece kuyruğu dışarıda kalmış. Girmiş hanenin içine. Hanenin içindeki o kasvetli, sıkıntılı hava dağılmak üzere. Şimdi böyle artık aslında eşinle ya da birlikte olduğun insanla birbirinizi anlayacağınız, birbirinize yani böyle sohbet edebileceğiniz, hoş zaman geçirebileceğiniz güzel zamanlara giriyorsunuz. Bu zamana kadar hiç böyle şeyler olmamış. Böyle didişmeler, hırgür, sürekli böyle şeyler yaşamışsınız. Bunlar seni biraz şaşırtacak olabilir. Evet, burada hemen bir aydınlık, temiz kapı açılıyor önünde, bir yola gideceksin. Bak görüyor musun? Şimdi o gittiğin yolda bak uzun boylu bir erkek var. Biraz böyle sırtı kambur gibi. Yani böyle eğilmiş gibi çıkmış. Arkasındaki ve önündekiler de aynen o şekilde. Demek ki bunlar birinin önünde eğiliyorlar bak. Bak dediğim kişi şu. Bak önündeki bunlar, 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 bunlar hepsi böyle biraz eğilmişler. Demek ki bunlar bir kişinin önünde eğiliyorlar. Acaba bu bunların patronu mu diye geldi aklıma. Bak bu en üstte oturuyor, görüyor musun? En tepede. Bunlar da buna doğru yani böyle buna doğru ulaşmaya çalışıyorlar gibi. Bak burası sanki burası bak görüyor musun? Bir tarafı bura. Burası bir hastane. Evet arkadaşlar burası bir hastane gibi bir yer. Bir hastane binası. Ama çok büyük bir bina burası böyle bak. 1, 2, 3. Sanki böyle yan yana 4-5 tane büyük büyük <clears throat> binalar var gibi burada. Şimdi burayla ilgili birileriyle iletişime geçebilirsin. Şimdi bir yakının var belki. Hani böyle o bir yerde ama sen onu tedavi görmesi için başka bir yere aldırmak istiyorsun. Bununla ilgili birazcık uğraşıların olabilir. Şimdi bak biraz böyle bir hani o sen buna söyleyeceksin. Bu buna, bu buna, bu buna gibi en üste kadar gidecek bu senin talebin. Talep ettiğin şey neyse bir yakınını bir hastaneye kaldırmak ya da bir yakınınla ilgili daha iyi ilgilenilsin istiyorsun. Bununla ilgili bir durum olabilir ve aydınlık temiz çıkmış olacak. Bak peş peşe de telefon görüşmelerim var. Ayın 9'u gibi de haberin geliyor. Hemen burada aydınlık peş peşe balıkların, kısmetlerin çok. Şurada Zeynep gibi bir isim yazıyor. Bak Zeynep.
Zeynep isimli kişi ya da Zeynep arkadaşım, sen bir yola gidecek olabilirsin. Yolun sonunda seni bekleyen ufak bir kalabalık var. Yani bir haber alıp bir yola gideceksin. Seninki bir iş kısmeti de olabilir. <clears throat> Ya da birlikte olduğun insanla ya da böyle nişan gibi, düğün gibi. Yani güzel bir şey, güzel bir yere gideceksin. Güzel bir gelişme olacak hayatında. Şimdi burada birileriyle bir şeyleri çekişiyorsunuz. Yani böyle aranızda çekişmeler olan biri, yani bir bak burada bir bina var 3 ya da 4 katlı. Bununla ilgili böyle birazcık çekişmeli durumlarınız var. Artık bu neyse sen bir tarafa çekiyorsun, o karşıdaki bir tarafa çekiyor. İkinizin de ayrı ayrı istekleri var. İkiniz aynı ortak noktada buluşamıyorsunuz maalesef. O yüzden de böyle bir mahkemelik, avukatlık durumunuz olabilir. Şimdi hani tutanın elinde kalacak gibi böyle bir durum çıkmış. Aslında uzlaşsanız çok güzel olur. Aydınlık bir kapı açılıyor önünüzde. Burada birileriyle karşılıklı böyle konuşmalar yapıyorsun. Bak, karşılıklı birileriyle sürekli konuşmalar yapıyorsun. Ayrılmış olduğun biri varsa şurada bir birleşmeniz var. Hemen burada yine aydınlık kapılar açılmış. Burada bak birisi var, bir erkek sanki birini bekliyor. Fakat o beklediği kişi de burada başka biriyle birlikte, başka biriyle şimdi sen bekliyorsun ama o sanki başka biriyle bir yola girmiş gibi. Bak şimdi bunun şimdi böyle bir durum olduysa bile bence üzülmeyip yoluna bakmalısın. Demek ki sana göre biri değilmiş. Yani sana göre biri olsaydı ya da senin iyiliğine hizmet edecek biri olsaydı o zaten senin hayatına girerdi. Demek ki sana hizmet etmeyen birisiymiş. Yani sana hizmet etmeyen derken de bunu yanlış anlaşılmasın. Yani senin hayrına olacak biri değilmiş diyeyim. Bak gene aydınlıklar. Hep ikili ikili görüşmeler. Burada bak balık gibi bir şey çıkmış. Kısmetlerin çok. Ancak önüne bakarsan bu kısmetleri görebilirsin. Yoluna bakarsan kısmetlerini kaçırmazsın. Ama sen böyle geçmişe takılı kalmışsın. Geçmişe bakıyorsun. Bir türlü ileriye bakamıyorsun. Oysa ki önüne bir baksan geçmişte bıraktıklarından daha güzelleri seni bekliyor. Bunun farkında değilsin. Burada bir piramit gibi bak, görüyor musun? Bir üçgen ama böyle üçgenin üzerinden yukarıya doğru yol açılıyor. Gördün mü bak, bir yükselme. Evet, yukarıya doğru bir yükselme, bir sıçrayış yaşayacaksın önümüzdeki günlerde. Ayaklarını uzatmışsın. Bak bir diyor ki sana, sen biraz bir kendini geri çek diyor, tamam mı? Olaylardan, insanlardan, etrafındaki kalabalıklardan, dedikoduculardan, kuyu kazanlardan, arkandan uğraşanlardan kendini şöyle bir geri çek. Ondan sonra bir güzel dinlen diyor. Git mi tatil mi yaparsın? Dinlenir misin? Bir kendine gel. Kendi kafanı bir dinle. Arkanda hayallerin var. Hayallerin gerçek olacak. Bak kafanda çizdiğin zikzaklı yola bakar mısın? Yani hiçbir şeyin Kendin için çok hayırlı olacağını, çok güzel olacağını, birdenbire her şeyin olacağını hiç düşünmüyorsun. Hep böyle diyorsun ki hayat bana hep zorluklarla bir şeyler veriyor. İşte böyle dersen hayat sana hep zorluklarla bir şeyler verecek. Ama diyeceksin ki istediğim her şey kolaylıkla, iyilikle, güzellikle bana gelir diyeceksin ki hayatına güzel şeyleri çekebilesin. Sen böyle dersen hep zorluk yaşayacaksın maalesef. Bir kere önce bir kendini, şimdi bak bir kere önce bir araştır, tamam mı? Bu konuları bir araştır bak, bir öğren. Göreceksin, diyeceksin ki ya ben bu zamana kadar boşa yaşamışım hiç, ben keşke bunu 10 yıl önce bilseydim diyeceksin belki de. Bak burada bir kuş görüyor musun? Senin arkan dönük çünkü sen görmüyorsun kısmetlerini, gözlerin kapalı. Bak arkanda bekliyor, bak görüyor musun? Peş peşeler hem de. Aydınlık kapılar açılacak önünde, merak etme. Aydınlığa, feraha doğru çıkacaksın. Evet, sıkıntıların da böyle dalga dalga gidiyor. Dağılacaklar artık. Telefon görüşmesi yapacaksın böyle iki kişiyle. Biri kapatıyor, biri arıyor, biri kapatıyor, biri arıyor. Bunlar arasında bir dedikodu çevirmişler. Bunu sen duyacaksın. Ondan sonra işte o onun üstüne atacak, o onun üstüne atacak. Sen böyle iç sesine güven. O seni hiç yanıltmayacak. Bir kalabalığa gireceksin, görüyor musun? Çok kalabalık. Bunlarla da orada tekrar bir yüzleşme yaşayacaksın. Yüzleşsen ne olacak ki diyen demiş yani sonuçta. Hiç bence yüzleşme. Kimin dediğini öğren, bırak gitsin. Burada bir bebek görüyor musun? Bir bebek var. Haneye bir bebek girebilir. Böyle uzun zamandır beklediğiniz bir bebek haberi vardır. Bir bebek müjdesi var. Sanki böyle bir erkek bebek gibi bak. Bembeyaz erkek bir bebek şansıyla, kısmetiyle geliyor hanene. Evet. Ve zaten böyle var ya çok başarılı bir, hani büyüdüğü zaman da ilerleyen zamanlarda da böyle çok başarılı bir öğrenci, her konuda çok başarılı olacak inşallah. Yani ailesini gururlandırıp onların yüzünü güldürecek. Evet, biraz böyle zorluklarla gelecek ama kısmetleriyle gelecek, merak etmeyin. <clears throat> Şimdi bak bugünlerde bir takım sıkıntıların var, tamam mı? Hiçbir yere yetişemediğini, her yere geç kaldığını düşünüyorsun. Ya da böyle kendince yetiştiğin ama geç kaldığın zamanlardan geçiyorsun. Evet. Baksana burada telefon görüşmeleri, uzun uzun telefon görüşmelerim var. Şurada şimdi bak şöyle sanki şu eliyle şöyle bir şey tutmuş gibi bak, görüyor musun? Elinin ortasında bir şey var. Böyle onu iki parmağıyla tutmuş da ortadan bölecek gibi. Şimdi böyle evet hakkaniyet ve eşitlikten yana bir insan olduğun için ortada bir kısmet var ve bunu birilerinin paylaşması gerekiyor ya da bunu sen ve kardeşin paylaşacak olabilirsiniz. Bak hakkaniyet sahibi bir insan olduğun için bunu tam ortadan ikiye bölüyorsun. Ve altta bir kaplumbağa var. Bir de bir evle ilgili de bir durum var.
Şurada biraz karışıklıklar var. Uçakla bir yere gitmek istiyorsun. Az bir zamanın kalmış, gideceksin. Bak şurada görüyor musun? Sanki böyle bu bir, bak burada bir kuş var. Çok müjdeli haber getiriyor. Burada bir helikopter çıkmış. Hızlı gelişmeler oluyor hayatında. Şuradaki kocaman fok balığını gördün mü? Kısmetlerin çok, bolluğun, bereketin artıyor. Her konuda güzelleşmeler olmaya başlıyor hayatında. Hamile bayanı gördün mü? Bak işte o bebeğin annesi. Şurada görüyor musun? Bak bir büyük büyük camları olan bir yer. <clears throat> Bu bir kalabalık bir mekan burası. Böyle bir iş yeri açacaksan eğer bolluğun, bereketin çok yani. Zor yürüyor bak. Şurada da yine şurada birisi var. Ortalık karıştıran bu işte. Görüyor musun? Bak elinde bir anahtar var. Arkası dedikodu kazanı. Cadı kazanı gibi kaynatmış her yeri. Geçmişten almış, oradan vermiş, ortaya bir şeyler atmış. Herkes hakkında vermiş, veriştirmiş. Böyle dedikoducunun biri. Uzak dur. Gerek yok. Bak sen hiçbir şey söylemene gerek yok, tamam mı? O dedikoducu insanlar var ya, senin arkandan atarlar, atarlar, atarlar. Sonra o karşısındaki der ki ya bu sürekli başkalarının arkasından konuşuyor. Acaba bizim arkamızdan ne diyor ki? Bak senin hiçbir şey söylemene, hiç kendini savunmana bile gerek yok. Bir gün diyecekler ki bu herkesin arkasından konuşuyor da acaba bizimkinden ne diyor? Böylelikle herkes anlayacak Anya'yı, Konya'yı, değil mi? Hadi bakalım ne çıktı? Bir anahtar deliği. Evet, şimdi bu kapıyı açabilmek için gerçekten düz bir anahtara ihtiyacım var. Ama bak böyle geçmişe bakarak bu anahtarı bulamazsın. Sana diyor ki geleceğine bak. Bak burada hatta bir insan figürü gibi bir şey de çıktı, görüyor musun? Bak şimdi sana göstereceğim bak. Şurası burnu, gördün mü bak. Çenesi, şöyle omuzları, kafasının üzerinde bir aydınlık var. Bak bu da kafası. Alnı biraz geniş, bak kaşları, alnı biraz geniş. Kafasında saçları mı, kafasında böyle takke gibi bir şey mi var ne? Kafasının üzerinde bir de beyaz aydınlık düşünce var. Şurada bir göz çıkmış. Gizli gizli birileri tarafından izleniyor olabilirsin. Dikkatli ol. Bu kapı deliği var ya, bu kapıyı. Bak burada birisi var. Ellerini açmış dua ediyor. Elinde anahtar var. Burada şişman birisi var. Eliyle karnını tutmuş sanki. Bu kapı senin kapın. Bu kapıdan geçeceksin. İnşallah aydınlığa doğru gideceksin. Burada güzel bir kedi gibi güzel bir yaratık çıkmış. Bak çok büyük telefon görüşmesi. Telefonun bir ucunda hayallerin. İnşallah o telefon görüşmesinden sonra hayallerin gerçek olacak. Kapının bir tarafında çok büyük bir balık çıkmış. Ve balık peş peşe peş peşe balıklar. Dedikodu, laf söz gidiyor. Kısmetler, bolluk, bereket peş peşe geliyor. İnşallah. Hadi bakalım. Şimdi pandülle soru cevaplarımızı yapalım.
İnşallah herkesi yazmışızdır. Şimdi bir arkadaşım Adile Hanım bana şimdi eski fallara evet sorunuzu sormuşsunuz ama geçtiğimiz fallarda sormuşsunuz. Bana baktınız mı demişsiniz ama ben şimdi o şekilde nasıl yapabilirim ben, hani o isim yazmamışsınız ya, ben sizi o şekilde bulamam. Keşke siz sorunuzu tekrar yazsaydınız. Şimdi ben hangi birini araştırayım da bulayım, değil mi? Evet, söyle bakalım. Sevgili Pandül, benimle çalışmaya hazır mısın? Evet. Demiş ki ben Şahin, yeni bir işe başladım. Hangi sene hangi ay maaş almaya başlayacağım? Nasıl yani? Önümüzdeki ay maaş almanız gerekmiyor mu? Ben bu soruyu anlamadım ama ben Şahin, yeni bir işe başladım. Hangi sene hangi ay maaş almaya başlayacağım? Peki bu 2024'te maaş almaya başlayacak mı? Evet. Peki hangi Şahin arkadaşımız hangi ay maaş almaya başlayacak? Vallahi Mayıs Haziran'ı gösteriyor. Ben bundan bir şey anlamadım yani. Şimdi diyor ki primim doldu. Emekli olacak mıyım? Dolduysa evet diyor. Peki diyor hangi sene emekli olacağım diyor. Şahin arkadaşımız 2024'te emekli olacak mı? Hayır diyor. 2025'te emekli olacak mı? Evet diyor. Hadi bakalım hangi ayda? 2025 hangi ayda emekli olacak arkadaşımız Şahin? Haziran, Temmuz diyor. Hadi bakalım inşallah. Şimdi Muteber gibi demiş ki bende zehirli guatr var. Sağlığımda ne bir sorunlar olur mu? Tedavi görüyorum. Sağlığında iyileşmeler olacak mı yoksa aynı mı gidecek? Sağlığında iyileşmeler olacak mı? Evet. Yani bu guatrdan dolayı kötü bir şey yaşayacak mı? Hayır. İlaçlarınızı alıyorsanız hiçbir sorun olmayacak. Bir de rüyanızda bir yerlerden birilerinden kaçtığınızı görmüşsünüz. Yani kaçmak demek şey demek arkadaşlar, hani bir şeylerden kaçıyorsun ya, rahata huzura kavuşacaksın. Yani sıkıntılı günlerinden kaçıyorsun belki de, rahata huzura kavuşacaksın. İnşallah mutlu olacağın günler yakındır. Nasıl yorarsan öyle çıkar, değil mi? Semra Özfırat demiş ki evimiz depreme dayanıklı mı? Depreme dayanıklı mı? Şimdi evet diyor ama siz bunu yani bunu bana güvenip de şimdi bunu siz hani bunun uzmanları var ya, onlara sormanız daha iyi olur yani bence. Ama dayanıklı diyor. İlahi Hasenova demiş ki bende nazar var mı? Şimdi baş ağrıları demişsiniz. Baş ağrısı da bu dolunay etkilerinden dolayı da olabilir. Sedef demiş ki evden taşınacak mıyız? Evet, taşınacaksınız. Berna demiş ki Gökhan evli mi? Berna'nın arkadaşı Gökhan evli mi?
Evli maalesef. Yani Berna'ya arkadaşı doğru mu söylemiş? Evet. Seadet Rahimova demiş ki oğlum ergenliğe girmiş, düzelecek mi? Elbette ki düzelecek ama biraz sıkıntılı zamanlar, yani biz de yaşadık. Çok felaketti. Biraz sıkıntılı zamanlar ama vallahi birkaç sene sürüyor. Demiş ki peki bu 2024'te bu ergenlikten çıkar mı? 2025'te, 2026'da bak sana dedim ya bayağı sürüyor bu. Bizimki 3-4 sene sürdü yani, halen bile devam ediyor. Emno demiş ki muska nasıl yapılmış? Bekarken mi yapılmış? Emno'nun kocasına bir muska yapılmış mı? Peki bu bekarken evlenmeden önce mi yapılmış? Peki evlendikten sonra mı yapılmış? Peki evliliği bozulsun, yıkılsın diye mi yapılmış? Hayır. Peki onu kıskanan, çekemeyen biri mi yapmış? Evet. Peki işleri güçleri kötü gitsin diye mi yapmış? Evet. Peki bu muska bunların evlerinin içinde mi? Hayır. Peki bu bir yere gömmüş olabilirler mi? Evet. Peki bunların evlerinin yakınlarında ya da iş yerlerinin yakında bir yerlerde olabilir mi? Olabilir. Peki evlerinin yakınlarında olabilir mi? Evet. Hem iş yerinize hem evinizin yakınlarına böyle bakın ama bulamazsınız. Ben size söyleyeyim, kim bilir ne zaman yapıldı. Yani peki şöyle sorayım. Bu muska yeni mi yapılmış? Hayır. Peki ilk evlendikleri zamanlarda falan ya da işleri böyle çok iyi gitmeye başladığı zamanlarda falan mı yapılmış? Yani artık iş yerini ne zaman kurduysanız, işleriniz iyi gitmeye başladığı zamanlara bakın, o zamanlarda. Peki bu muskanın etkilerinden dualarla arınabilirler mi? Evet. Şimdi şöyle, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şimdi böyle burçların mesela ben Aslan burcuyum ve Aslan burcuna iyi gelecek dua mesela Ayetel Kürsi. Ayetel Kürsi duası. Ben gerçekten de bunu bilmeden önceden de Ayetel Kürsi'yi çok severdim. Ve benim duam Ayetel Kürsi'ymiş. Mesela bunun gibi burcunuza göre size en iyi gelecek duayı bulabilirsiniz. Ben gerçekten de Ayetel Kürsi'yi eskiden beri çok severim ve benim duam da buymuş yani. Siz de bunu araştırın, bulun. Bulamazsanız da ben sizin için bulurum. Bir yerde görmüştüm, bir yerde okumuştum ama şimdi nerede olduğunu hatırlayamıyorum. Evet. Ben Ayten isim ne? İşimi değiştireceğim. Ne zaman, hangi ay? Ayten Hanım iş değiştirecek mi? Peki Ayten Hanım hangi ayda iş değiştirecek? Göster bize. Mayıs gibi diyor. Peki bu iş değişikliği Ayten Hanım için hayırlı olacak mı? Evet. Demiş ki Kezban Aydoğan, oğlum Enes Mert için yurt dışına gitmesi için gri kart çekiliş olacakmış gri kart için. Bu çekilişte oğluna çıkacak mı? Vallahi çıkacak dedi. Hadi bakalım inşallah.
Oğlum kaç yaşında evlenecek demişsiniz. Bunu bu şekilde bilemem. Peki Kezban Hanım'ın oğlu 2024'te evlenecek mi? 2025'te evlenecek mi? Yani önümüzdeki sene gibi evlenebilir diyor. Almanya'dan bir kız vardı. Onunla mı evlenecek? Büyük ihtimalle evet dedi. Peki ben ne zaman sigortalı işe gireceğim demiş. Kezban Hanım sigortalı bir işe girecek mi? Evet. Peki Kezban Hanım ne zaman sigortalı işe girecek? Nisan Mayıs gibi diyor. Hemen önümüzdeki günlerde diyor. Benim oğlum da Suzan Manedola Suzan isimli bir bayan. Demiş ki benim oğlumda muska büyüğü var mı? Hayır, yok. Nursel Bayram demiş ki araba almak istiyorum. Bizim için hayırlı mı? Evet, hayırlı. Sakın kötü düşünmeyin. Evet, hayırlı. Ben Hazal, evimde huzursuzluklar bitmiyor bir türlü. Bitecek mi? Evet. Peki demiş ki işten çıkarıldım. Geri çağıracaklar mı? Evet. Ben Emine, borçlarımı kısa sürede ödeyebilecek miyim? Evet. Evimi 2 aydır kiraya veremedim. Kiracı gelecek mi? Gelecek. <laughs> Ne? La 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 Lisa. La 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 Lisa. Babamda ya da annemde büyü var mı? Hayır, yok. Baba tarafından mı anne tarafından mı yapılmış diyor. Hayır, büyü yok. Peki babasında ya da annesinde nazar, babasında nazar var mı? Var. Peki annesinde nazar var mı? Var. Hanelerinde var mı? Var. Nazar için korunma dualarını okusalar bu nazarın etkisi geçecek mi? Evet. Demek ki işinizde, gücünüzde, her şeyinizde nazar olabilir. Biliyorsunuz duaları, onlara okuyun, suya okuyun için hep birlikte. Evinizde arınma çalışmaları yapın. Ne bileyim işte böyle sirkeli sularla mı silersiniz evinizi? Ondan sonra açın duaları okutturun. İşte Yasin, Ayetel Kürsi, Taha falan surelerini okutturun. Ondan sonra evinizde tarçın tütsüsü yakar. Bak tarçını tütsüsü gibi yakarsanız evinizde bolluk, bereket, para gelir. Ada çayı yakabilirsiniz. Çok da güzel kokuyor o. Ada çayı yakın. Pencerelerinizi ama açıp o dumanı evinizden çıkartın. Sakın duman evinizde kalmasın. Böyle şeylerle arındırabilirsiniz evinizi arkadaşlar. Hadi bir de bir tane de sizin için kart çekeceğim. Ben bunları çok seviyorum biliyorsunuz. Ne çıktı? Destek ve yardım. Evet bak, destek ve yardımlar görerek bir anahtar çıkmış. Bak birilerinden destek ve yardımlar görerek bence bir ev sahibi olacaksın. Hadi inşallah. Evet canlarım, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.